Mansur hoş geldin.
<laughs> Hayda. Abi ben yönetmen oldum.
Sensin öyle akşam.
Sen hangisiydin? Hangi Mansur'dun sen?
Ben Halis Musa Göken.
<laughs>
Ya.
Evet. Arkadaşlar siz hoş geldiniz. Bugün Halis abi yok. Kabaca bu işleri konuşuyoruz bu bölüm.
Hiçbir tecrübem yok. Ben de medya konusunda bir şeyler yapmak istiyorum. Nereden başlayacağım?
Ya şimdi bu işlere bir yerden girebilmen için hani o bir yer meselesi var ya, genel olaraktan dönüyor işte senin de bir yerden başlaman lazım falan diye. Biz bir kere 11 bölümdür burada kabaca anlatıyoruz. Bir kabacayı izlemen lazım yani başlayabilir. Sen izliyor musun kabacayı?
Yok.
Evet. <laughs> Öncelikle bir meziyetinin olması gerekiyor. Ne gibi bir meziyet? Bir aksiyonun olması gerekiyor, bir fikrinin olması gerekiyor. Yani düzgün bir şekilde olabilmesi için söylüyorum. Yoksa para için kendine bir fotoğraf makinesi alıp, video kamera alıp çekimlerini gayet güzel yapabilirsin yani. Bunlarla ilgili sıkıntı yok. Ama bizim gibi vizyonu olan insanlarda ve o ya da olması gereken insanlarda, polis gibi vizyonu olan insanlarda parayla yapabileceğin şeyler tabii ki var yani. Fotoğraf çekersin, fotoğraf çekersin, moda fotoğrafı çekersin, öğrenip yapabilirsin. Ama düzgün bir şey üretmek istiyorsan eğer, bir yere hizmet etmek istiyorsan yani fark etmez bu. Kendin için bunu yapabilirsin, devlet için bunu yapabilirsin, ülken için bunu yapabilirsin, kurumun için bunu yapabilirsin. Önemli olan şey senin bir fikrin olması gerekiyor en başı için yani. Para da motivasyon kaynağın olabilir. Yani para kazanmak için ben bu işi yapıyorum. Sadece paradan da bu da olabilir. Bu arada bu da bir fikirdir. Yani demek istediğim şey şu, bir temel gerekiyor fikre. Ya bir girelim bakalım tutarsa falan yürümez. Genellikle yürümüyor yani. Ne olur? Bir yerde artık asistan olabilirsin. Asistan olduktan sonra senin iş görmen demek, bir şeylerde ne kadar çok çekime katılman demek. Aslında daha çok iş görmen gerekiyor. Size o yüzden diyorum ya, mümkün olduğunca çok hani gidin, görün. Basit şeyler bile olsa buraya gelen bir arkadaş vardı zamanında. Onu da eğitiyorduk hatırlıyorsanız. Aynı günün öğleni ben zaten bunları biliyorum deyip gitmişti mesela.
Evet, ben kaldım.
<laughs> Fatih aynı paraleldeydi.
Ben kaldım kardeşim.
Yani şimdi böyle yaptığın zaman senin gelişmene aslında bir yerde engel oluyor. Çok basitinden şimdi milyon kere kamera açıp kapatıyoruz. Ya da işte yapan kişiler milyon kere aynı kamerayı kullanıyor. Ama mesele şu ki onun bir meleke haline dönmesi gerekiyor. Bir şey üzerine 10.000 saat kadar çalışırsan o mesele üstünde, o şey üzerinde ihtisas sahibi oluyorsun artık. İhtisas sahibi olmak ne demek? Sen gözünü kapalı şekilde onu yapabilirsin demek ki bunun öbür bir muadili nedir? Meleke sahibi oluyorsun. Fikirle başladığın bu yolda daha çok iş yaptıkça, iş gördükçe otomatik olarak da meleke sahibi olmuş oluyorsun ve artık bir yerlerden başlayabileceğin anlamına geliyor ama bu <laughs> ilk aşaması. Yani bir yerden başladın, nasıl iş yapacaksın? İçin orada da devreye artık Zor da olsa bir network dediğimiz kısım giriyor. İşlerin var, yeteneğin var, tamam. Kimse seni keşfetmeyecek. Öyle bir şey olmayacak. İşi aynı zamanda 1 milyon kişi daha yapıyor. Daha iyisini yapıyor, daha kötüsünü yapıyor. Kötüler çok daha iyilerini yapabilir. İyiler oldukları yerde kalabilirler. Böyle de durumlar var. O yüzden her daim üstüne katman gerekiyor. Bu işte demin dedim ya, bu bana yeterli dediğin an bittin. Çünkü devamlı gelişen bir sektör var, devamlı değişiyor. Yani geçen senenin en basitinden trendleriyle bu senenin trendleri birbirinden çok farklı. Bu tasarım konularında da böyledir, Photoshop'ta da böyledir, Illustrator'da da böyledir yani. Her senenin kendine has bir tarzı olur. Mesela şöyle bir hatırlayın, pandemi öncesi dönem için konuşalım. Genellikle sanatsal aktiviteler adına kullanılan pankart, yazı stilleri, fontlar, afişler nasıl olurdu? Dağınık. İşte atıyorum Akbank Sanat gibi ya da işte film festivali gibi, yani parçalı şekilde dağınık olurdu. İşte bundan bir 3 sene öncesine gidelim. Bu Harlem Shake, 3 sene de daha fazla, 3, 5, 5-6 senesi var. Harlem Shake meselesini bilirsiniz belki. Onların olduğu dönemleri düşün. Mesela her şey daha renkli, daha karma, daha böyle cafcaflıydı gibi gibi. Pandemi oldu, ne oldu? Daha durağan oldu, daha soft oldu. Bu 6 sene içerisinde hepsi değişiyor. Takip etmek gerekiyor, durmamak gerekiyor.
Yeni markalar mesela var olan logolarını değiştiriyorlar.
Aynen öyle.
Hatta son olarak Volvo değiştirmiş.
Yani durmaman gerekiyor.
Birazcık böyle küreselleşen dünyayla beraber piyasanın sürekli değişkenliği de bizim yaptığımız işi de etkiliyor.
Aynen öyle.
Aslında bu ekonomiyle doğru orantılı. Mesela 5-6 sene öncesinde ciddi bir refah vardı. Onun getirdiği o hareketlilik de yansıyor. Şimdi kemer sıkmaya geçildi ve bu da logolara kadar yansıyor yani.
Ya tabii ki hani normalde rahat rahat yapabildiğin bir iş hususunda bile adamlar, bir de şu detay var. Demin dediğin yani kemer sıkmakla birlikte dünya değişiyor ve bunu görüyor ya. Çok basitinden. Wedding filmler var. Düğün filmleri. Şimdi bunları düşündüğün zaman örnek veriyorum. Konsept dedim ya, değişiyor, devamlı yakalaman gerekiyor. Müşteri geliyor, diyor ki aa diyor bu film güzelmiş, ben bunun aynısından istiyorum. Şimdi sen eğer öyle çalışmadıysan, o film daha önce öyle bir şey çekmediysen veya ya olmaz benim tarzım bu dediğinde bir yerde haliyle silineceksin. Çünkü şu anda tutulan şeyler bir süre sonra artık bulunacağı dönemin tarzı haline gelmeye başlıyor. Ne oluyor mesela? Daha yenileri bulunuyor. Çok basit bir örnek. Dronlar mesela. Drone çekimleri normalde drone'un tarzına göre değişir tabii ki ama işte dış çekimdir değil mi? Binalar, arsa, alan uzaktan gösterilir, biter. Artık drone çekimleri adına drone tarzlarının da değişmesiyle birlikte işte FPV dronlar çıktı mesela. Gözlük takıyorsun görüşten. Hareket kabiliyeti çok daha yüksek dronlar. Keskin hareketler yapabiliyorlar. Yani az yakar çok kaçar gibi bir şey yani. Keskin hareketler yaparak da ne oluyor? Artık adamlar mesela binaların içlerini çekiyorlar. Şimdi bir süre sonra deneyecek ki biz işte FPV drone istiyoruz. Ve bu normal bir şey olacak. Yani FPV drone ile çekim yapamayan bir prodüksiyon kötü prodüksiyon olacak belki.
Ya da ya şu anda mesela FPV drone işte binaların içinde geziyorlar. Bundan bir sene önce deniyorsa bundan 3 sene sonra normal. İngilizce bilmek gibi yani. Hani İngilizce bilmen gerektiğinde böyle hani bilmiyor musun diye sorulur ya.
İngilizce biliyor musun? Kim? Ben. Come on.
Bu da öyle bir şeye dönüşecek yani genel olarak trendler için konuşuyorum yani.
Çok sevmiş olduğum bir abim. Kendisi de zamanında Genç TV'ye fazlasıyla gönül vermiş bir abiydi. O söyledi.
Hayır, Musa Gökhan mı?
Yok.
<laughs> Şu an <laughs>
<laughs> O ondan da önceydi. Dışarıda piyasaya girmek çok zor. Piyasaya girdiğin zaman da bir tane işi reddettiğin zaman direkt piyasadan siliniyorsun. Çünkü senin yerini dolduracak birçok insan vardır işte.
Evet.
Şimdi müşteri de affedersin o kadar garip bir tutum sergiliyor ki bu konularda. Sana diyor ki işte öyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Şöyle tamam yaparız yaparız. Ne kadar? 5000 lira. Para çok.
Bu araba ne kadardır? He. Çok. Çok. 3,5. 3,5, 3,5.
Ya istediğin şeyler zaten ne kadar?
Şey gibi düşün mesela, tezgah gibi düşün bunu. Şimdi tezgah ne kadar böyle canlıysa ne oluyor müşteri? Belki almayacağı bir şey bile alıyor. Veya diyor ki aa bunlar tadı kötüyse bile diyor ki aa bunlar güzel yapıyor bunu diyor. Şimdi önceden bu büyük omuz kameralarıyla mesela çekimlere giderdik biz. Büyük kamera diyeyim yani haber kamerası gibi değil de iri kameralarla. Şimdi aynalı makinelerine döndük mesela. Görünce müşteri şey diyordu. Aa diyordu bununla mı çekeceksiniz? Evet diyorduk yani. Bu kamera daha kuvvetli ama bak algıda ne var? Büyük kamera yani. Daha iyi çeker o mantıkta. Şimdi böyle bir şey var ortada bir kere. Hal öyle olunca bu o Muhsin dediği kısma geliyor yani. Bir de senin demin söylediğin o sevdiğin abin Halis Musa Gökhan olmayan abin haklı. Çünkü artık profesyonellik hani tabiri caizse ele ayağa çok indi yani. Artık şununla bunun yani iyi bir telefon modeliyle senin kamera ihtiyacın olmadan bile ki iPhone 13'ün lansmanını izlediyseniz artık sinematik bir efekt, yani efekt demeyeyim de sinema kamerası gibi kullanılabilecek bir kamera tasarlamış. Rock görüntü çekebiliyor. RAW gibi yani bir şey. Gayet yani artık kameraya ihtiyacın olmadan zaten iPhone kamerası iyi. Hepsini yapabiliyorsun. Şimdi amatör bir adam da buna girebiliyor artık ve para da kazanabilir yani. Şimdi burada artık devreye neler giriyor? Dediğin gibi piyasaya girdin. Piyasa çok hızlı dönüyor. Yani senin oraya girip erimen bir ay, bir gün, bir hafta bile olabilir yani. İş etikleri devreye giriyor. Çalıştığın kişiler, network'ün devreye giriyor. Çalıştığın kişilere verdiğin o ürünün devreye giriyor. Her şey sonuçta ortaya çıkan görüntüden ibaret değil yani.
2014 yılında Sony Vegas öğrendim. Gayet de o zamanın ekmeğini yedim. Ama buraya geldiğim zaman Mansur Bey de bana dedi ki, sayın seyirciler şu an sizle konuşuyorum. <laughs> Beni göremiyorsunuz biliyorum. Mansur abi dedi ki, kardeşim dedi, Sony Vegas dedi paleolitik çağda kullanılıyordu dedi. Sen dedi hangi mağaradan çıktın dedi.
<laughs> Köyüne geri dön dedim ben.
Köyüne geri dön dedi. Dedim abi öğret bana. Öğret ustam dedi. Şu anda Artık Premiere Pro kullanıyoruz.
Aylık kazancım 12 bin lira diyorum. Edius denilen bir program var, kurgu programı, haber programcı. Haberciler daha çok kullanıyor çünkü daha hızlı diyelim. Yani Edius kullanan arkadaşlara sorduğumda o şekilde dönüyorlar. Daha hızlı, daha pratik ama eski bir program. Şimdi Premiere kullanan adam, Vegas kullanan adam iş yapamıyor mu? Yapar. Ama buradaki mesele yine neye giriyor? Tezgah. Yani sen, müşteri şunu arıyor. Premiere neden onu biliyor çünkü. Premiere, After Effects, Photoshop. Sen adamı aynı iş yapıyor ya aslında Vegas. Diyeceğim ki ben Vegas kullanıyorum. Sana ilk şunu soracak yani. Premiere yok mu? Bak Vegas ne diye sormuyor. Premiere yok mu diye soruyor.
Zaten freelance iş ilanlarına baktığımız zaman Premiere kullanabiliyor musun?
Yani
Adobe, Photoshop, Illustrator kullanabiliyor musun? Kardeşim bunun yaptığı işleri yapan başka uygulamalar kullanıyorum. Hayır.
bu işte o algı da aslında sektörü değiştiriyor. Çünkü neden? İş yapan kişilerde teknik olarak para yok. Müşterilerden geliyor para yani.
Bir yetenek var, bir de çalışmak var. Atıyorum ben geldim, bende çok iyi bir göz var ama çok tecrübesizim. 10 yılını vermiş adamın bir tık üstüne çıkabilir miyim?
Aslında bizim işimiz için dikkat ederseniz herkes, her camiadan insan bu işi yapabiliyor. Ama bizim işimiz için böyle çok spesifik alanlar hariç, atıyorum yönetmenlik, senaristlik, bunlar ayrı. Çünkü burada artık senin çok ciddi bir entelektüel birikime girmen gerekiyor ve bu işte çalışmaya girer. Yani bir insan doğuştan entelektüel olamaz. Sana bahşedilmez yani. Sen entelektüellik kazanırsın. Ya da ailen sana bunu verebilir oradan gibi falan. Ama yani şunu eline alan birisi o kameraya taktığı zaman gerekli metrikleri öğrendiğinde bir kere doğuştan gelen bir şey var ki o da şu: sanat algısı insanda.
Hiç sanattan anlamıyorlar ya. Vallahi billahi biraz sanat bakış açınız olsun ya.
Çok basit bir şekilde demin de söyledim. Yani telefonunu alan bir kişi şunu diyebilir. Iğdır'daki köyde yaşayan ya da Kars, Doğu Beyazıt'ın bir köyünde yaşayan insan da söyleyebilir. Oradan da yürüyen biri de söyleyebilir. Seni bir yere koyar, fotoğraf çekecek. Şu tarafa geç, daha iyi duruyor. Bunu herkesten duyabilirsin. Çünkü bu fıtraten olan bir şeydir. Göz ve zihin sanat hususunda güzele alışıktır. Çünkü insan fıtraten güzel yaratılmıştır. Çirkini gördüğünde tanır. Hal böyle olunca sen bunu o makineye taktığın zaman otomatik olaraktan kendini eğittikçe gözünü de eğitmiş oluyorsun. Mesela fotoğraf okumaları vardır. Fotoğraf okuması, kadraj bilgisi gördükçe gelişir bunlar ve yaptıkça gelişir. Ha, bu da sana ne yapar? Önceden yine başlamış, dediğim gibi spesifik alanlar hariç. Birisi önceden başlar, çekiyordur, yapıyordur falan filan. Sen gözünü eğittikçe çalışmana kataraktan bir şeyleri çok çok daha iyi yakalayabilirsin. Yani bu hani doğuştan o eleman daha iyi biliyor, ben onun yerine geçemem değil. Buradaki mesele şu: gerçekten çalışmak. Fotoğrafçılığa başladığın zaman makineni alırsın. Bir İstanbul'daysan mesela ya da Türkiye içinde söylüyorum. Klasik şeyler vardır yani. İşte Eminönü'ne gidersin. Sümüklü çocuk çekersin. Siyah beyaz yaşlı teyze çekersin. Nasırlı eller çekersin. Çiçek çekersin. Galata'yı çekersin. Köprüyü çekersin. Kadıköy'e inersin. Yansımalardan vapuru alırsın. Bunlar <laughs> şu an bir şey oldu mu ya?
Daral geldi şu an.
Ama
Şimdi bunları yapmak aslında kötü olmaz. Neden? Çünkü gördüğün şeyleri denemeye başlıyorsun. Olanları yapabiliyorsan olmayan için bir adım atmış oluyorsun aslında. Ama şu detay çok önemli burada. Dediğim gibi geçebilirsin ama sen eğer 0 ile 100 arasındaysan 100 ile 200 arasındaki bir şeyi 101 şeklinde yaparsan o kötü olur. Çünkü sen 0 ile 100 arasındasın. Ve bunu bilmeden ben 101'lik bir şey yaptım dediğinde artık yeni bir skalaya girmiş olursun. Yani segment atlayıp onun en altını yapmak mı, bulunduğun segmentin en üstünü yapmak mı?
piyasaya girdiğimizi farz edelim. Bize iş geliyor. Ne kadar kazanırız abi?
<laughs> Bu işlerdeki piyasayı ve fiyatı belirleyen kısım aslında biraz freelance dediğimiz, bir kere diğer freelancer çalışanlar, diğer insanlar yani ve diğer türlü de senin yeteneklerin oluyor. Öğrendiğin her bir şey, bunu size söylemiştim, senin katma değerin oluyor aslında. İki kurgucu düşünelim, ikisi de Premiere biliyor. Birinin After Effects bilmesi haliyle onun fiyatını katlar. Üstüne Photoshop bilmesi fiyatını katlar. Bunları iyi yapabilmesi fiyatını daha da katlar. Yani böyle düşünmek gerekiyor ve bu minvalden fiyat veriliyor. Ama şu da önemli, ihtiyacın ne olduğu burada devreye giriyor. Yani demin dedim ya, piyasada çok fazla insan var. Sen mesela senin avucuna düşmüş olarak mı görüyorsun müşteriyi? Yoksa ben ortaya bir şey çıkartacağım ve bunu talebe göre iyi yapayım diye mi görüyorsun? Biraz bazen kanaat etmek gerekiyor. Çok büyük işlerden bahsetmiyorum burada. Klasik. Çok yani normal kabaca çekim <laughs> olsun, video kurgu, montaj, yani piyasada yürüyen, görsellik üzerine bir şeyler yapan her kurum, her bir marka, her bir kişi, şahıs üstüne bunu söylüyorum yani.
Kabaca çekim olsun.
Çalıştığın kişiler bu açıdan önemli oluyor yani. Bunlar da piyasadaki durumu belirliyor.
Peki piyasayı nasıl koklarız?
Abi ben biliyorum bunun cevabını.
Nedir?
O zaman ne kadar para ihtiyacım olduğunu öğrendim.
<laughs> O an sıkıştın mı sıkışmadın mı da bakacaksın. <laughs> Ya yok, çok basit. Sana iş veriyor mesela kişi. Dedi ki ben zaten şey yapmaz. Eğer çok uyanık veya daha önce çalışmamış birisi ise müşteri başka insanlarla sana sorar zaten ne kadara yapıyorsun diye. Muhtemelen başkalarına da soruyordur çünkü o soruyu. Eğer sen iş veriyorsan, senin para verdiğin bir konumdaysan 3-4 kişi hayır.
İş yapıp yüzüne para mı verecek?
<laughs> Al abi buyurun.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Beni tercih ettiğiniz için her yerde anlatın beni.
<laughs> Beni tercih ettiğiniz için. Sınırsız revize alıyorum, atın. <laughs> İş veren sen yani. 2-3 kişiye daha sorabilirsin. Hani kazıklanıyor muyum, kazıklanmıyor muyum diye. Eğer işi yapan sensen, müşteri sana bir fiyat belli ediyor veya sen müşteriye para vereceksen işi yapan arkadaşlarına sorabilirsin veya prodüksiyonlara sorabilirsin. Ama zaten az çok anlaşılır. Yani buradaki barometre biraz da şudur. İş senin vaktini ne kadar yiyor?
Bir de işverenler mesela çok fazla şey istiyorlar senden. Hani onu bileceksin, bunu bileceksin. O müşterimiz çok nadide bir müşterimiz. Kardeş, biz de bu piyasanın toyu değiliz yani. Bu konuda ne düşünüyorsun abi?
Biz bu işi pazartesi başladık.
Mesela bizim patron var, adı Halis Musa Gökhan. Kaç tane revize istiyor bizden yani.
<laughs> Eğer aşağılık müşteriler <laughs> varsa, aşağılık insanlarla karşılaşırsanız şunu bir kere yapın. Yani para o kapıyı aralamıyor her zaman. İnsanlar sanıyor ki parayı ben verdiğim için istediğim kadar revize de yaptırırım, işi de yaptırırım. Hayır, bir kere bir sınır her zaman olur. Atıyorum işi yaparsın, dersin ki üstüne ben bunun 3 revize diyelim, 4 revize alabilirim. Ona göre fiyat ver. Sonradan atıyorum adam derse ki ya hani böyle böyle. Bir kere kesinlikle uslup. Çünkü şuna girerse konu ya 5 dakikanı alıyor yapıver. Aa. Ya da işte bizim daha iyi fiyat veren çalışanlarımız var diye bir şeyle karşılaşırsan benim de daha iyi fiyat veren müşterilerim var. Hayırlı olsun, kolay gelsin dersin yani. Bazı işverenler kurumlar üstünden oluyor genellikle. Diyor ki şimdi After Effects, Adobe After Effects ayrı bir program. Cinemax ayrı bir program. İşte DaVinci Resolve ayrı bir program. Photoshop, Illustrator, Premiere, daha farklı şey, Edius, Vega, Avid, bunların hepsi ayrı ayrı programlar. Bunların 7 tanesini aynı yerde isteyip hepsinden biraz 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 bilsin. İşte şundan efekt yapsın, bundan bunu eklesin. Arada da şu an bu deminden beri söylediğim ilan gerçektir bu arada, gördüm ben bunu. Arada da ofise gelen müşterilere çay servisi yapsın, videographer aranıyor tarzı ilanlar. Üstüne asgari ücret. Bu piyasayı öldürüyor işte. Bu sefer senin demin sorduğuna geliyor. Piyasayı koklayamıyorsun. Çünkü bu adamlar yüzünden piyasa ölüyor. Ya da şu da piyasayı öldürebiliyor. Adam diyor ki ne iş olsa yaparım, ucuza yaparım diyor. Ürün çekimi mesela. Diyor ki 7 liraya çekerim diyor ya fotoğraf, hiç fark etmez. 7 lira. Şimdi 7 liraya fotoğraf çektiği zaman ben 30 liraya fotoğraf çekemem yani. Çünkü adam onu 7 liraya çektiğini biliyor. Ne oluyor? Tekele, yani teknik olarak tekele dönüşüyor. Kalite arıyorsa eğer taraf tabii durum değişir ama bunlar sıkıntı oluyor işte. Yani burada da devreye ne giriyor? Ne giriyor?
Para.
Hayır.
O başka bir.
<laughs> Para diyor, o başka bir. <laughs> Burada da devreye portfölyo giriyor. Portfölyo dediğimiz bir mefhum var bizim işlerimiz için. Senin şu ana kadar yaptığın işlerin hepsini giren o tezgahtır portfölyo. Giren kişi kimlerle çalıştığını, nasıl çalıştığını, gerekirse onlarla iletişime geçebilir, senden referans isteyebilir. Hani bak sen bununla çalışmışsın işte Mansur Mutlu ile bir iş yapmış mesela birileri. İşte nasıl çalıştı, nasıl çalışıyor? İşte Fatih ile iş yapmış, nasıl biri, ne ödeme aldı, ödemeyi nasıl aldı gibi. Bunlar önemli detaylar. Kabaca böyle. Genel olaraktan genel minvalde bu şekilde bakmak gerekiyor ki en azından yürüyebilir bir sınır gerekiyor yani. Ama ne gerekiyor en çok? Para. Para gerekiyor. Bu işleri bırakın, para lazım.